Evet, ajanda uygulamamıza devam ediyoruz. Veri giriş kısmına gelelim. Birkaç tane daha veri girelim. Aşağıya doğru sürüklüyorum. Açıklama kısmına açıklama bir yazacağım. Bunu da aşağıya doğru sürükleyeyim. Göstermek amacıyla yapıyoruz. Evet, tarihi de aşağı doğru sürükleyelim. Aralara farklı tarihler atalım. Evet, şimdi takvim bölümüne gelelim. Tabi burada e, veri giriş kısmına girdiğimiz verilerde tarihi gelen olursa o kısmı da günlük veriyi de bu kısma yazdıralım. Yani bir günlük yapılacaklar bölümü oluşturalım. Gördüğünüz gibi B sütununa sağ tuş yapıyorum. Ekle diyorum. Bir tane sütun ekliyorum. Geliyorum, biraz daraltıyorum. Buradaki bölümle panomun olduğu kısım, yani takvimin olduğu kısmın arasında bir boşluk ekliyorum. Şimdi üst kısma bugün gün yapılacaklar diyorum. Evet, buranın rengini farklı bir renk seçiyorum. Şöyle yapacağım. Yazı rengini de biraz daha açık bir renk seçeceğim. Fontu büyüteceğim. Evet, alt kısma gelelim. Şurada bir bugünün tarihini gösterelim. Bakın rengini biraz daha açık yapıyorum. Buraya geliyorum, eşittir diyorum. Bugün diyorum. Parantez açıp kapatıyorum ve enter basıyorum. Otomatik olarak bugünün tarihi buraya gelecektir. Bu sayfa her açıldığında. Şimdi bunun e, yazı rengini de aynı şekilde değiştireyim. Şu üst kısımdaki baştan yazı rengini biraz daha farklı bir renk yapalım. Şöyle. Evet, alt kısımda bugünün tarihini, fontunu büyütelim. Bunun altında da bir başlık alanımız olsun. Burayı da yine farklı bir renge, biraz daha açık bir renge boyayalım. Ya da burayla aynı olsun. Şöyle gri, açık gri yapalım. Evet. Şimdi buraya başlık alanımız gelecek. Yani buradaki veriye göre bu kısma başlık bilgisi çektireceğiz. Şimdi çektirelim. Bu işlemi daha önce yapmıştık zaten. Şöyle yapıyoruz. Eşittir diyoruz. Bakın kaçıncı diyorum.
Parantezimi açıyorum. Aranan değer bu değer. Noktalı virgül diyorum. Aranan dizi bu tarihi veri girişi kısmındaki tarih bölümünden çekeceğimiz için ne diyorum? Bakın tarih, daha önce bu sütuna bir isim vermiştik. Tarih diyorum. Eşleşme türü, bakın noktalı virgül koyduğumda bana eşleşme türünü soracak. Sıfır tam eşleşme diyorum ve parantezi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. Evet, gördüğümüz gibi bu alanı oluşturduk. Şimdi tabii bu alanda bir veri yok. Şu verilerden bir tanesini bugün ayarlayalım. Şöyle on iki yapalım. Enter'a basıyorum. Evet. Şimdi kaçıncı satırda olduğunu buldum. Burada bu satıra göre veri çektireceğim. Bu işlemi de indisle yapıyorduk. İndis diyorum. Parantez açıyorum. Dizi e-tabloydu. Noktalı virgül koyuyorum. Satır kısmını kaçıncı fonksiyonuyla çekmiştik. Noktalı virgül koyuyorum. Başlık kısmı o tablonun birinci sütunuydu. Bir yazıyorum ve parantezi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi bugüne ait verinin başlık bilgisini otomatik olarak buraya almış bulunuyorum. Şimdi gelelim veri kısmına. Açıklama kısmının da orada gözükmesini istiyorum. Biz açıklama kısmına tabi açıklama kısmının sütununu tanımlamamıştık. Onu da tanımlayalım. Bakın açıklama kısmına tıkladım. kontrol Shift'e basılı tuttum. Alt K iki defa tıkladığımda bütün sütun seçildi. Bu kısmı açıklama diyelim. Ve Enter'a basalım. Evet. Açıklama kısmımızı da tanımladık. Şimdi bakın aynı formül. Aynı formülü alıyorum. kontrol C ile kopyalıyorum. Bu kısma geliyorum. kontrol V ile yapıştırıyorum. Ama bu sefer çektiğim alan iki nolu sütun olacak. Gördüğünüz gibi bu bölgeye açıklama verisini çekmiş bulunmaktayım. dört ile altı nolu, yani daha doğrusu A dört ile A altı nolu hücreleri seçelim. Birleştirip biraz daha açıklama kısmının büyük olmasını sağlayalım. Gördüğümüz gibi. Şimdi tabi burada aynı şeyi, burada tarih olmadığında burası tabi farklı görünecektir. Bakın bunu on üç yapayım. Evet. Yok görünecektir. Ben böyle görünmesini istemiyorum. Bir önceki işlemde de aynısını yapmıştık zaten. Bakın E yoksa diyorum. Parantezimi açıyorum. Geliyorum, en sonunda parantezimi kapatıyorum. Yoksa doğru fonksiyonu verecektir bana. Şimdi bakın buradaki indis bölümünü kopyalayalım. Geliyorum. İndis bölümünü kopyalıyorum. Evet. Şimdi en başa geliyorum ve eğer diyorum, benim koşulum bu zaten. Doğruysa bu kısmı boşluk yazsın. Değilse kopyaladığımı C T R L V ile yapıştırıyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi eğer bir veri yoksa burası boş gelecektir. Şimdi aynı şekilde bunu alıyorum. C T R L C ile kopyalıyorum. Alt kısma geliyorum. C T R L V ile yapıştırıyorum. Tabii ne yapıyorduk? Burada açıklama kısmını alacağımız için buradaki birleri iki yapıyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi burası da herhangi bir veri almıyor. Şimdi veri girişi kısmına gelelim. Bir tanesini on iki yapalım. Açıklama beş. Takvim kısmına geliyorum. Bugün ayın on ikisi olduğu için bana on ikisindeki yapılacakları burada listeliyor. Şimdi farklı bir konuya daha değinelim. Yapılacakları burada, yani günü gelenleri burada listeledik ama ben burada günü gelmeyenlerin üstlerine tıkladığımda da bu kısımda bir ön izleme penceresi olsun istiyorum. Şimdi bunu da yapalım. Bakın şuradaki üst taraftaki hücreyi kopyalayalım C T R L C ile. Şimdi açıklama kısmını oluşturmuştuk burada. Bir alta gelelim şöyle. Buraya yapıştıralım. Burada ön izleme penceresi diyelim. Büyük harfle yazalım. Ön izleme penceresi diyelim. Yine alt kısımda bir başlık alanımız olsun. Bakın. Burada C T R L C ile kopyalayayım. C T R L V ile buraya yapıştırayım. Bu formülle şu an işimiz yok. Geri alıyorum. Bakın şimdi burada tabii şunu yapacağız. Tıkladığımız hücrenin tarih bilgisini buraya aktaracağız. Hatta üst kısımla aynı yapalım. Bakın siliyorum burayı. Daha doğrusu şu üstteki iki kısmı alayım. C T R L C ile kopyalayayım ve buraya yapıştırayım. Şöyle biraz daha geri alalım.
Evet. Şimdi tabii yazı rengimiz değiştiği için bu olmuyor. Şöyle yapalım, bakın tarih bilgisini buraya aktaralım. Şöyle buradan stilini kopyalayalım. Bunun altına yapıştıralım. Hücreyi biraz genişletti. Oradaki hücremiz farklıydı. Bunun altında bir başlık alanımız olsun. Onu da şöyle yapalım. Yine aynı şekilde bunun rengi, evet, zaten belli. Aynı renge boyayalım. Bu kısım başlık alanımız olsun. Şu kısımda da tıkladığımız bölgenin açıklamasını listeleyelim. Şimdi gelelim tıkladığımız bölgenin yerin tarihini bu kısma atmaya. Evet, şimdi burada tıkladığım tarihin verisinin burada oluşmasını istiyorum. O yüzden şöyle yapalım. Bu işlemi Visual Basic ile yapacağız. Yani makro ile, V B A ile yapacağız. Şimdi geliştirici sekmesini açmıştık. Geliştirici sekmesinden Visual Basic alanına tıklayalım. Evet. Şimdi bakın burada hangi sayfada işlem yapacaksak ben takvim sayfasında hücrelere tıklandığımda tıkladığım hücrenin değerinin bu kısma aktarılmasını istiyorum. Şimdi bakın buradaki hücrenin değerine bakalım. A sekiz nolu hücreymiş bu. Şimdi Visual Basic'e gidiyorum. Bakın takvim sayfama çift tıklıyorum. Bu kısımda sol kısımda Worksheet seçiyorum. Sağ kısımda da bu sayfanın üstünde yapacağım hangi işlemle bu kodun çalışmasını istiyorum şeklinde bir soru sorduğunuzda bu kısmı buradan ayarlıyorsunuz. Selection Change, yani bu kısımda herhangi bir yerde hücre seçilen hücre değiştiğinde bu kod aktif hale gelecektir. Şimdi bize lazım olan A sekiz hücresiydi. Buraya range yazıyorum. Parantez açıyorum. Tırnak açıyorum. A sekiz diyorum. Tırnağı kapatıp parantezi kapatıyorum. Eşittir diyorum. Bakın. Aktif active komutun başını yazdığınızda bakın tamamını tamamlamanıza gerek yok. C T R L ile beraber boşluk tuşuna beraber bastığımızda otomatik olarak bununla başlayan komutları bize listeleyecektir. Buradan aktif cells diyorum. Yani aktif hücre diyorum. Nokta value diyorum. Yani aktif hücrenin değerini A sekiz hücresine aktar diyorum. Görelim. Bakın çalıştırıyorum. Geliyorum bu tarafa. Tıklıyorum. Tıkladığımda otomatik olarak tıkladığım değer gördüğünüz gibi buranın tarihi bu kısma aktarılmış oluyor.
Evet, şimdi tabii bu kısım tamam. Burada şu anlık başka bir kod yazmayacağım. Buraya gelen değere göre şu kısımda e, veri girişi tablomdan veri çekeceğim. Başlık kısmını çekeceğim. Bakın bunun için buradaki kodu kullanalım. Üst kısımdaki kodu aynen kopyalıyorum. C T R L C diyorum. Geliyorum buraya. Bakın C T R L V ile yapıştırıyorum. Şimdi çekeceğim bölüm neydi? Başlık kısmıydı. Bakın. Şimdi A iki hücresi. A iki komutunun olduğu yere tıklıyorum. Bakın buradaki değeri alıyorum. Böyle. A sekiz hücresini çekiyorum. Aynı şekilde buraya geliyorum. Bakın kırmızı. Burada da kırmızı ile beliriyor. Bunu da sürüklüyorum. Bunu da aynı şekilde aynı yere alıyorum. Bakın buradaki hücreden değer alacak diyorum. Şimdi neydi? Birinci başlık kısmımızı alacaktık. Buradaki ikileri bir yapıyorum. Enter'a basıyorum. Şimdi görelim bakın. Tıkladığımda buradaki tarihin başlık beş değerini buraya getiriyor, başlık değerini. Şimdi bu başlık değerine göre de aşağıda alt kısımda listemizi oluşturacağız. Burada aynı yapıyorum. Bakın üst kısımdaki alanı bir üst kısımdaki formülümü C T R L C ile kopyalıyorum. Geliyorum alt kısma. Fonksiyon bölümüne gelip yapıştırıyorum. Ve bu kısma da açıklama çekeceğim için ikinci sütundan al diyorum. Birleri bu kısımdaki birleri iki yapacağım şimdi. Görelim. Bakın. Evet, Enter'a basıyorum. Şimdi geliyorum tarihe tıkladığımda bakın başlık kısmı, tıkladığım kısmın başlık kısmı, açıklama kısmı otomatik olarak burada beliriyor. Böylece hangi gün hangi işlemi yapmam gerekiyorsa onu da aynı şekilde burada görebiliyorum. Bu kısımlara da bir renk verelim. En azından farklı oluşmasın. Şöyle yapalım. Şöyle biraz daha açık bir gri ton verelim. Ve bu işi tamamlayalım. Şimdi bunu sürekli kullanmak için şöyle yapacağız. Kaydederken dosya kısmına geleceğiz. Farklı kaydet diyeceğiz. Göz at sekmesine tıklıyorum. Göz at sekmesine tıklayınca bakın dosya adının alt kısmında içeriğin tipini belirleyeceğim. Bunun için makro içerebilen Excel sayfası kitabı ayarını kullanacağım. Bu şekilde kayıt işlemi yaparsanız bir dahaki açtığınızda Bu dosyayı bir daha açtığınızda otomatik olarak buradaki V B A kodları yüklenecektir. Sizin ekstra bir işlem yapmanıza gerek kalmadan buradaki listeyi programı otomatik olarak çalıştırabilirsiniz.